Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle etli etli bir parkur oynayacağız Meryem'le.
Kesme beni abi, masumum.
Evet arkadaşlar, etli etli bir parkur ama böyle etli etli.
Etleri yiyor muyuz?
Abimiz bize çok kızıyor.
Asla kaçamayacaksınız yazıyor.
Meryem gel. Arkadaşlar, Meryem'in insanın kusuruna bakmayın şu an.
Arkadaşlar üşenerek değiştirmedim. Kusuruma bakmayın.
Asla kaçamayacaksın. Görürsün sen.
Öyle yaz, öyle dedi.
Görürsün sen kardeşim.
Gerçekten öyle dedi zaten.
Evet öyle dedi, evet. Oo, burada etler var ha.
Yesim geldi lan.
Hiç de gelmedi aslında. Evet arkadaşlar, burada bir parkur. Yine et kutularının mı üstünden mi ne geçiyorsa evet.
Niye onların üstünden geçiyoruz? Niye baslamıyoruz?
Meryem geberdi. Arkadaşlar bu arada Meryem'in ismini de aldırmayın.
Ben
Ah. Geberdi.
geberdi.
Geberdim.
Ben geçtim.
Ben geçemedim. Bekle beni.
La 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 la. Abi sen git. Ne olmuş yani insanından?
Geldim geldim geldim. Koş koş lan koş.
Beni bekliyor.
Senin insan noob.
Geliyor.
Benimki noob değil.
Yok bunu değil. Bana ne, bana ne.
Sen noobsun. Bunlar ne şimdi? Bunlar diş falan mı?
Evet, dişlerini koparmış insanların. Yazık.
Yazık. Bunlar ineklerin dişi.
Ne? İnek dişi böyle kocaman mı olur ya?
Evet. İnek dişi kocaman olur Meryem.
<laughs>
Evet Meryem direkt tek seferde geberdi. Bunlar da sanırım buz.
Buz.
Ne olduğu beni çok da ilgilendirmiyor ama ilgilendiriyor evet.
No. No.
Burada bir kocaman bir bulut var. Ne işe yaradığını onu da bilmiyorum.
Belki üstünde bizi gezdirecektir. O yüzden oradadır.
Arkadaşlar buradan buraya atlıyoruz, tamam mı? Buradan da buraya. Sonra buradan buraya atlıyoruz. Niye herkes beni takip ediyor be?
Düştüm. Öldüm ya.
Meryem ben checkpoint'i aldım. Bu arada seni çok bekleyeceğimi sanmıyorum.
Zeynep bekler misin beni? Bak ben seni bekledim. Aşk olsun derim bak.
Bekliyorum, tamam. Ya bu parkurlar benim insanımı böyle bir şişko gösteriyor. <laughs> Bilmem.
Niye? Bu arada ben orada çok insan olduğu için öldüm. Sana söyledim gel.
Burası ne ha? Gel Meryem.
Ha, etlere mi değmeyeceğiz? Ben etleri yiyeceğiz sanmıştım.
Bunlar et mi? <laughs>
Ben etleri yiyeceğiz sanmıştım. Zeynep beni bekledin, öldüm senin yüzünden.
Ya benim yüzümden niye ya? Ben ne yaptım kardeşim?
Sen her şeyi yaptın. Sen benim canımı yaktın.
Ben seni... Dur. Arkadaşlar Meryem geldi. Gel bakayım Meryem.
Sen gel lan, ben gittim bile.
Aa doğru.
<laughs>
Meryem üstünden atlayacağım. Dur boyunu alacağım.
Hop, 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 hop.
Aman aman aman.
Aa yanmadım, yaşasın, gel.
Ay geç kaç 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 kaç.
Buradan niye geçemiyoruz? Aa geç.
Aa geçiyorsun.
Oo burada sosis var.
Sosis
Dur
<gasps>
aynen.
lan çıktım.
Yiyelim mi?
Sosislerin üstünden geç. <laughs>
Oo sosis sosis.
Zor.
Arkadaşlar arka planında kuzenim beni yiyor.
Sare beni yeme. Yeter.
Sare. Mallık yapma.
Mallık yapıyor ya.
Aa!
Meryem bekle lan beni.
Tamam bekliyorum.
Evet arkadaşlar burada bizim bıçak kesiyor. Kesmesini istemiyorsanız böyle bekleyip geçmeniz gerekiyor. Ama eğer istiyorsanız altına kalabilirsiniz.
Yes. Zeynep beni bekle. Zeynep beni bekle.
<gasps> Ben geberdim lan.
Tamam ben de seni beklerim eğer geçebilirsen.
Neredeydi sen? Neredeydi burası? Sıbı sıbı. Aa ben niye buradayım? Meryem.
Neredesin ha? Gel.
Aslında ben checkpoint aldım ama niye gelmedim?
Neredesin?
Ben geçiyorum şu an. Geldim bak geldim.
Gel.
Meryem'i dövesim geliyor. O yüzden onu hiç sevmiyorum çünkü Fenerbahçe tutuyorum <laughs> diyor.
Evet.
Fenerbahçe diyor.
Zeynep beni bekle. Zeynep beni bekle.
Ben seni bekleyemiyorum, üzgünüm.
Ben seni bekledim ama.
Tamam bekliyorum.
Bekler misin bak?
Ekranımla oynuyor arkadaşlar. Beni rahatsız ediyor.
Haha kötülük yaşasın.
Lan hadi Meryem.
Tam geliyorum.
Gel lan. Kes lan bir tanesi gerek.
Aldım mı lan ben şey?
İlk önce bu bidonun üstüne atlıyoruz.
Burası nasıl bir oyun?
Sonra bu ismini bilmediğim şeylerin üstünden geçiyoruz.
Bunların adı ne ya?
Çünkü bunlar domuzlu. Domuzlu bunlar arkadaşlar ya. Domuz nedir yani? Domuz nedir?
Çok berbat bir şey.
Evet pis.
Pis hayvan.
Pis yemeyin domuz.
Biz ona pis hayvan diyoruz arkadaşlar.
Evet pis hayvan diyorlar.
En son dayandım. Beni bekle.
Yakında domuz gelecek bu arada.
Zeynep beni bekle.
Meryem niye yanıyorsun lan?
Pastırma gibi. Zeynep beni beklemezsen seni gebertirim.
Tamam bekliyorum.
Pastırma gibi bir şeymiş. Arkadaşlar eğer jelibon
Bekliyorum.
Beklemiyor.
yediyseniz domuz...
Bekliyorum.
Zeynep.
Bekliyorum.
Bekler misin bak seni?
Ya bekliyorum lan, arkadaşlarımın canını sıkıyorsun sen. Ben seni beklemek zorunda değilim değil mi arkadaşlar?
Yo beklemek zorundasın.
Lan Meryem ben gidiyorum.
Beni bekle lan. Sonuncu yerdeyim. Sonuncu nedir bilmem nedir. Domuzun üstündeyim.
Domuzun ha. <gasps> İnek.
Ne?
Geç çabuk lan kapı. Kapan kapan.
Zeynep beni bekler misin?
Ya saçma sapan şeyler çıkıyor be.
Ne beni bekle.
Tamam bekliyorum şu an.
İyi ki birlikte gideceğiz dedik.
Bak buradayım. Birlikte gideceğiz demedik aslında. Bak yine geberdim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi koskocaman bir ineğin ağzına gireceğiz sanırım. Sanırım değil, evet ineğin ağzına gireceğiz. Ben ineğin ağzına girmeyi hiç hayır yapamam.
Zeynep bunu sen yapar mısın? Yoksa hiçbir zaman gelemeyeceğim yanına.
Uf, arkadaşlar beceremiyor bu Meryem hiçbir şeyi. Bakın gene yandım.
Yapar mısın şunu?
Arkadaşlar bir saniye ben Meryem'inkini halledip geliyorum.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar ben Meryem'inkini geçtim. Meryem kendininkini geçemedi, ben Meryem'inkini geçtim. Çünkü Meryem beceriksiz.
Sen de zorunlulukla geçtin.
Zor ne?
Zorla.
Yo ben hiçbir şey...
Zorla geçtin.
Aa!
İnek nerede? İnek nerede? Hani inek vardı burada.
Aynı yerde geberdik, aynı yere gömüleceğiz.
Meryem ineği nasıl görmedin?
Gördüm şuradaymış.
Ha, evet orada. Çok güzel değil mi? Onun ağzına girmek ister. Aa, aa! <gasps> Siz edepsizler, siz bizi nasıl böyle bir şeyler yaparsınız?
Geberdim. Aa.
Geberdiniz.
Düştüm. Hep beni bekle.
Bana bağırmıyorlardı herhalde. Son anda mı yandım Meryem? Evet arkadaşlar, beni izlemekten zevk alıyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Ya ben yine öldüm ya.
Ben de.
<laughs> Ben buraya geçip geleceğim.
He.
Arkadaşlar Meryem geçti, ben geçemedim.
Sen geçeyim.
Geçiyorum, olmuyor ya.
Gel ben geçeyim.
Ha, ben geçeyim.
Sen boşluk kalmıştık Zeynep bak. O uçlarından atlayacaksın.
Ya
Uçlarından.
A few moments
uçlarından nasıl atlayacağım?
Ya ben geçerim.
later.
Meryem yere yatıp bekle.
Nasıl yatacağım?
Geçtim, geçtim lan geçtim.
Koşun koşun koşun. Atlayın.
Yalnız burada insan yasak işareti var. Ama biz insan değiliz dermiş. İnsan.
Gibi sen de vermiş.
İnsan da varmış.
Burası çok zor. Neresi zor?
Yo burası aşırı basit.
Sen bu arada bu parkurun en basiti.
Dünyanın en basit parkuru. Aa, ineklerin yanına gidiyoruz.
Hani en basitiydi?
Zeynep beni bekle. Zeynep ben siz oraya geçme.
Yaşasın. Bekliyorum kardeşim. Arkadaşlar burada birçok insan sesi duyabilirsiniz. Çünkü burada birçok insan var.
Buraya nasıl geçeceğiz? Yok bir de inek olacaktık ya.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. <laughs> Benim Yo aynı yerde değil.
Aynı yerde öldük. Aynı yerde ölmediniz. Aynı yerde öldünüz. Şaka şaka.
Şaka şaka.
Beni bekle lan. Eşek sıpası. Nereden? <laughs> Aynı yerde öldük.
<laughs> Aa, aynı yerde öldük, aynı yere gömüleceğiz. <laughs> Aynı yere öldük, aynı yere gömüleceğiz kardeş.
Bilmiyorum ben atlayabilirim. Dur.
Zeynep beni bekle, beni bekle.
Ya ben öldüm senin yüzünden, bir susar mısın ya? Allah'ım parçalarım etrafı yayılıyor.
Ben ne yaptım sana? Hale uyuyor. Sessiz olun.
Harbi hali.
Sonra hale uyansın aynı anne.
Ya.
Ne?
Ya.
Hı.
Arkadaşlar sizin canınız sıkılıyordur.
Hey yaşasın geçtim.
Ben şimdi şuraya geçip geliyorum bir saniye.
İneğin ağzına.
Arkadaşlar geldim sonunda şu kocaman iğrenç yeri bitirdim.
Gelsene.
İnek kakası kokuyordu zaten.
İnek kakası sensin çünkü.
Meryem. Komik bir şey mi var?
<laughs>
<gasps> Ama ben bunu bir dövme falan sanmıştım aslında.
Ben biliyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar burada burnu büyük,
Niye yanıyorsun? Çuh.
Kuş şu an yanıyor.
dili büyük bir ineğimiz var.
Sen olmak için. Çocuklar gidin bakayım. Fıç fıç.
Yani şöyle, burnu büyük, dili büyük değil. Burnu büyük, dili büyük. Sare çık şuradan.
Bir ölebilir miyim abi? Yaşasın ölebilir miyim? Reset çek.
Zümra bak bunlar herkesi.
Arkadaşlar Zeko kanalıma abone olmayı unutmayın.
Al sen babayı oyna.
Geçtin mi?
Hem de bunu oynatın hem de
Ha?
Ben parkuru bitirdim.
Dur beni bekle.
Dermiş.
evet. Bu baba, bu çocuk, bu çocuk, bu anne.
Demezsem dövermiş.
Ne?
Zümra taktı aklıma. Dermiş. Demezsem dövermiş.
Ne yapıyorsun?
Sen
Arkadaşlar böyle benim gibi laf sok.
Dermişim. Gelirsem dövermişim.
Baba.
Arkadaşlar benim ve Zümra gibi laf sok.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Bana saygılı mı?
Burada bizim bir sessiz olun arkadaşlar lütfen. Biz burada Meryem'le oynuyoruz ve Sare ile Zümra da bize destek oluyorlar.
Öldüm.
Meryem, ben ineğin yanına geldim. Evet arkadaşlar, Meryem aramızdan çıktı. Çünkü Bir beceremedik Meryem'e buraya geçirmeyi ve Google'dan yüklediğimiz için şey oldu. Roblox bilgisayarda Meryem ki. Benimki tablette. Google'dan yüklediğimiz için ne oldu biliyor musunuz? Ekran böyle bir garip oluyor. Bence siz de bilgisayar varsa ve Google'dan yüklediyseniz olabilir. Babam şu an olmadığı için oyun yüklemeyi yeniden yüklemedik. Ve ineğin ağzına girdim be. Burada bir kutular var. Bakalım bu kutuların arkasında bir şey var mıymış? Acıktım ya. Bana bir yemek verin. Çok güzel kaydım bu arkadaşlar. Siz benim gibi kayamazsınız. Tamam mı? Burada yeşil elma. Hop. Buraya da geçelim. Oo. Evet arkadaşlar, bu bayağı eğri. Bu neymiş böyle? Arkadaşlar siz bu şeyin işaretini biliyorsunuz. Yorumlara yazın. Tamam mı? Bu şeyin işareti ne demek? Bu şeyin işareti. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yazın ve sabitleyeceğim. Kalpleyeceğim. Uhi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve geldik buraya. Bakalım bu muymuş? Arkadaşlar bu oyun böyle yapılır, tamam. Evet buymuş arkadaşlar. İlk bu. Hop geçtik. Sonra şuna bakalım. Bu değil. Bu değil. O zaman bu. Evet buymuş. Hop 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 hop. Bakalım şuna bu muymuş? Ha buymuş. Hop bunu da geçelim. Bu da sonuncumuz arkadaşlar. Baksanıza içine giriyorum resmen. Bu şey beni rahatlatıyor. Ortadaki değil. Buradaki. Buradaki. Bombalaba. Hurra. Evet burası da bayağı bir garip bir yer. Aa öldüm. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar benim daha önceki videomu biliyorsanız Ragdoll Engine'de binadan atladım. O videomu da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir video yaptım. Hop buralardan da atlayalım. Hop. Bakın şimdi bu kapı çok hoşuma gidiyor benim. Yok ben ikili açılmasını istiyorum. Sen de aç. Ah böyle. Aferin. Burası kayıyor. Ay burası ne kadar eğlenceli. Ve ışınlandım. Işınlanmayı çok severim ben. Aa, ben size demiştim ki acaba ineğin poposu var mıdır? Ağzına girdiğimiz ineğin poposu. Bakmayın lan. İneğin poposu. Evet buralardan da atlayalım. Bu kasalardan atlıyoruz arkadaşlar. Hop hop. Ses efektlerim aşırı iyidir. Ve son anda hep gebermem benim psikolojimi bozar. Evet geldik. Geldik. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. <laughs> Çok iyi oldu. Burada bir kapı var. Bakalım kapı açılmıyormuş.
Açılmıyor. Kapı sen varsın. Sen açılmak için varsın değil mi? Arkadaşlar ben açılmayan kapıları aşırı sinir kapıyorum. Gerçekten. Bir kapı koyduysan onu açılır bir kapı yap. Değil mi arkadaşlar? Ben haklıyım bence. Evet şimdi bu ışıkların üstünden zıplayacağız. Lan. Aa, bakın. Havada oturuyorum. Dünya Rekorlar kitabına yazılacağım. Arkadaşlar burada niye oturma yeri yaparız? Yani buralar sallanmıyor da ayrıca. Hoşuma gitmedi. Bu da böyle garip havada duruyor. <laughs> Aşırı iyi arkadaşlar değil mi? Ben oturup oturup gidiyorum. Dinlene dinlene. Evet, ninenizin poposu da burada. Evet. Biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, buradan da gidiliyor. Evet buradan da gidiliyor ama orası biraz kayıyor. Doğrudur. Şimdi of kanlar. Aa, adam orada etleri kesiyordu ya, kanlarını buraya akıtıyor herhalde. Baksanıza. Ay, iğrenç değil mi? Koşun koşun koşun. Koşun koşun koşun. Koşun koşun koşun. Whee! Evet arkadaşlar. Şöyle de yapalım. Bir de mükemmel oynuyorum ya. Ben pro muyum neyim değil mi arkadaşlar? Ben bu Roblox'un prosuyum lan. Arkadaşlar bana oynayamayacağım çok zor bir parkur söyleyin de onu yapacağım. Göreceksiniz. Roblox'un en zor parkurunu bana yorumları yazın. Aralarından seçeceğim ve o zor parkuru tamamlayacağım. Oo, burası da çok seviyorum. Ama kaymıyor. Kayıyordu burası. Dur. Kayması gerek. Dur uçarak gideceğim. Ve 3, 2, 1. Neyse arkadaşlar biz bence buraya yürüyerek gideceğiz. Evet arkadaşlar biliyor musunuz ben şu an burada bir oyun oynuyorum. B, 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 b. Şu an bu oyun oynuyorum. Düz yürümeyeceğim. Çizgilere basmamaca oynuyorum. Aa. Basmayacağım, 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 basmayacağım. Lan. Buradan sonrası geçerli oluyor muydu? Çünkü bastım. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla falan oynuyordum böyle. Çizgilere basmamacı oyunu. Arkadaşlarım bakmazken bir kez basmıştım. Ama hiç çaktırmamıştım. Siz de böyle yapın. Evet arkadaşlar pis hayvanların üstüne böyle basıyoruz. Hatırlattığım gibi size. Buraları Meryem'den geçebilirdik ama kendisi o bölümü geçmeyi başaramadı. Çünkü o pro değil. Lan oyun bitti. Arkadaşlar oyun bitti. Ciddi misiniz? Oyun bitti, ciddi misin?
Yani burada bir sürpriz falan böyle güzellik falan olurdu diyorum. Burada şurada mor bina var, mavi var, sarı var, lacivert, pembe bina. Aşırı süslü yani. Bu yolları yürümek zorunda mıyım be? Bari şuraları da parkur yapaydın. Koş lan koş. Evet arkadaşlar, burada bir checkpoint aldık. Evet, bu abimiz bizi şey yaptı, böyle kesecekti ama biz ondan kaçtık. Da nereye kaçtık hiç anlayamadım yani. Burada dünyanın sonu var. Dünyanın sonu olan bir yere kaçtığımız için çok mutluyum. <laughs> Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. En azından kaçtık. Başladık. Aa, başka oyun bunlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterdi. İyi geçti, evet. Görüşürüz.